Şimdi ben şöyle diyeyim.
Özay şöyle bir şey koy be. Şöyle bir taş koyalım.
Ben şimdi Özay abiyle niye çalışma yaptım biliyor musun? Komple her taraftaki damarları ölçtüm. Hangi iki taş arası genişse su orada fazla olur. Unutmayın bunu. Doğru mu? İki taş arasında. Şimdi devam iki taş arasına koyduk oraya. Damarları buldum ben. Hangi iki taş arası genişse suyun fazlalığı oradandır abi.
Pekala şimdi siz ne diyorsunuz mesela?
Şimdi en fazla özel bu burası hem en fazla.
En geniş burası abi.
O zaman en geniş su burada var abi. Ben dediğim yerde de var yanlış anlamayın. Ama en fazla yer burada.
Mesela ne kadar su var olur?
İşte onu işte biraz ne dedim ben sana dün? Ben suyu bulurum ama Oktan'da yardımını bekleyen dedim ben. O bilecek gari.
Oktay. Hadi kararı ver.
Şey baksana e, şey baksana sorsana çubuklara.
Güzel çubuklara bakmaya gerek yok. Değil mi? Bak.
Abi sen şeyi bir daha yapsan çeksene ben. Şuradan gelişini bir daha yapsana. Bir buradan gelişini bir buradan gelişini.
Ha.
Çekeyim ben bak. Bak Mümtaz abi de şeyi buluyor.
Ulan ben bu işi yapmıyorum lan.
Sınırı buluyor.
Özel ben yapmıyorum bu işi. Ben 90-90 bıraktım. İlk defa yapıyorum ben bunu.
Ha.
Yapmıyorum ben bu işi. Ben bu işe şeyim yok yani.
Anladım. Sadece hatır için geldin.
İyi bak.
Mümtaz abi.
Çubuk kırdım dedim. Oraya ondan kırdım ben çubuğu.
Mümtaz abi. Damar istiyorsan asıl su çok orada var. Burası bunun böyle gelen sızması var. 5-6 kola dağılıyor.
Böyle indiği zaman suyun olduğu yer yaparız.
Doğru dağıldığı zaman buradaki bir iki ite alırsın ancak o da bir çıkar bir çıkmaz.
Suyun genişliğini bulmak için bir de karşı tarafa geçeriz.
Ama asıl damar orası. Tamam mı? Sen oraya gideceksin. O taşı koyduğumuz yere gidecek.
Bir de geliriz böyle. Ha, bu değil de iki taş arasındaki suyun azlığı çokluğu öyle tespit edilir.
Orada o şey dedi şurada şurayı gösterdi şurada. Ee, burada dedi ikilik su var dedi.
Burada mı geçer? Dur bakalım bir.
Hayır böyle böyle şurayı.
Tamam. Fark etmez.
Şöyle ortaya geldi.
Bak fark etmez. İyi bak. Aynen. Şimdi su var ya. Burada değil su. Su yukarıdan geliyor. Böyle şu- şuraya gelsem aynı damar orada bulurum ben. Bak aynı damar orada bulurum. Su bu, bu tepeden böyle geliyor su. Adam dedi doğru. Ama bu sınır. Bu sınır. Şöyle de mesela şöyle su var ya. Şimdi şu gençe böyle su akıyor ya. Adam burayı buldu. Doğru yani. Burada sızıntı alır suyu. Benim prensibim, ben özelliğim hem bu damarı bulmak hem karşısında su damarı bulmak ortasına suyu vurdurmak. Biz öyle yaparız yani.
Şimdi o taş koyduğumuz taş var ya.
Hadi sen oraya bir gidelim bakalım sen söyle.
Aynı bu damarı oradan yine bulurum ben.
Hadi bul bak bakalım.
Abi ya neresi? Neresi? Merkezse merkezi bu.
İşte merkezi dediğim olay merkez aynı. Aynı su geliyor. Ama ama benim demek ben demek istedim olay şu.
Abi tamam aynısı gel geliyor da.
Mustafa Efendi ne yaşadık biz? Suyun kümelendiği nokta vardır. Onu da e, onun yardımıyla bulacağız yani.
Bu şey mi? Kuşburnu mu şey?
Evet abi.
He?
Kuş, kuşburnu bu. Güzeldir.
İşte bunu şey içeceksin çok güzel bu.
Of.
Çok muazzam C vitamini vardır bunda.
Ya ormanlarımız, dağlarımız birer birer hazine.
Ya.
İleride de bulurum. Hiç fark etmez.
Bulduk ya bizim bak. Bak şu koyduklarımız şu ikisi. Senin bulduğun damar. Yukarıdan gelen damar. Bak şu.
Bu yukarıdan gelen damar.
Hah.
Ama bu da genişten baya. Bu da geniş.
Bu da geniş. Bu da geniş bayağı.
Bu da geniş. İşte şu geniş ne kadar geniş olursa su o kadar çok olur.
Mümtaz abi bu diğer, diğer damar.
Ha?
Ha. O zaman ben dedim olay ha şu meselesi. Şimdi bu damar geniş ya be.
Hı.
Bak bir saniye bak Mümtaz abi. Bu damar geniş ya. Bu damar buradan geliyor. Bu damar da buradan geliyor. İkisinin arasında damarı bulacağım ben size. Esas su orada.
Ben sizi ne için getirdim oraya? Ne yapacaksanız bir karar verelim.
En fazla burası mı? Özay abi.
Abi oraya da bakmak lazım. Bilmiyorum hangisi.
En geniş yer bulalım yani. En geniş bu suların satıştığı noktayı bulacağım şimdi ben size.
En geniş. Bu genişlik de o genişlik aynı zaten. Maşallah. Her yerde su var Mümtaz abi.
Abi her yerde su vardır. Su böyle ayağını bir tane toprağına alacaksın. Bir ayak parmağına batıracaksın. Bir kafana batıracaksın. En fazla kan nerede çıkar? Kafada çıkar. Su merkezdedir. Merkezden böyle yılan gibi eğri bir böyle gider aşağı ovalar doğru gider. Su merkezdedir. Bazı cahil adamlar der ki deniz seviyesini bulacaksın. Ulan deniz seviyesini neye bulacaksın? Su zaten yukarıdan geliyor. Yukarıya bulacaksın.
Mümtaz abi.
Burası toplama yeri.
Dediği doğru.
Burası toplama yeri.
G köyünü bilirsin. G köyünü sen biliyor musun abi?
Bilmez yedi bunları ya.
Heh. Aşağıda bakıyorlar su bulamıyorlar. Çıkıyor dağda buluyor. G'de.
Bu su, su burada.
Bak benim cezaevi üstte dağ başı var.
Toplama yeri burası. Tamam dağılma yeri burası. Bak bölme yeri burası. Bak yukarıda e, ben sana söyleyeyim.
Dağ başı.
Normal e, bir çayın suyunu düşün. Normal bir kanaldan gelen suyu düşünüyor musun?
Hı hı.
Çayın suyu su geliyor yukarıdan geliyor, dağdan geliyor bu su. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi yağmur ne tarafa yağıyor? Muntaz abi. En çok ne tarafa atıyor? Kar mesela yağdığı zaman ne tarafa atar?
Şöyle aşağı.
Bu tarafa atar değil mi? Her zaman karın yan attığı tarafa su çok olur.
Bu tarafa atarsan su az olur. O dört kola az olur. Bak yağmur da bu tarafa attığı için bu şelale bak şeyler bak suların birikimi her şeye dağının dağının içine bir biriktiği zaman da bu sular buraya
Ya ya şu şu havaya bak abi ya.
Ya şu
gelir.
Ha?
adam klimalı bir oda gibi.
Burası.
Ha? Şu odaya bak ya.
Klimalı oda gibi.
Bak burası çamurlu su bak. Burası çamurlu su. Buradaki sızıntıyla gelen çamurlu su. Şu kola gelen çamurlu su. Şu gelen çamurlu su. Ama bunun aşağı tarafı dediğim gibi eee ne ense en en şey olsa 80 metre.
Abi en geniş varsa
En şeysi 80 metre.
Burada.
Tabii.
ben bulacağım şimdi. En nokta burası mı?
80 metre.
Burası mı?
He, he bu.
Burası en noktası burası.
Tamam dur.
Bu.
Şimdi bu noktayı bulacağım ben.
Hadi bu.
Önce böyle giden damarı bulacağım. Böyle giden damarı bulacağım. Çatışma noktası bulacağım.
Hadi bu.
Yani ikisi bak. Ha?
Aynen.
Dur.
O toplanıyor geniş. Kuyu gibi yani. Su geniş.
Madem oradaysa onu yapacağım.
Hı?
Bunu buraya koy. Öbür de dur. Burada dursun. Sonradan tekrar.
Bir yere, bir yerde kalsın taş. Koy hiçbir yere bir şey koyma.
Onu elleme, onu elleme.
Elleme hiçbir şey koyma. Dur. Sen bak. Sen taş orada kalsın.
Bak bir damar burada var. Demin bulmuştuk onu. Ne oldu?
Ya yaptığınız şey.
Bu damar ayrı.
Ha?
Şimdi şu damarı bulacağım. Bu damar durdu.
Murtaza abi hiç bilemedim. Hiç bilemedim. Gökyüzüne bak abi. Görüyorum gökyüzüne.
Ha, bir daha şöyle koyalım abi.
Gökyüzünün derinliğine bak abi. Derinliğinden yine bulursun suyu. Sorun değil ya. Onu bilme, bilmez bir şey yok. Rüzgarın esisinden yine bulunur su. Sorun değil. Rüzgar her zaman suyun şarıltısını verir. Her zaman verir. Kulağını koy- yere koy bak.
E, rüzgar böyle geliyor.
Haklısın. Sen koy yere kulağını, yer daya kulağını, şırıltı, su şırıltısını duyarsın.
Şimdi şimdi buradan gelen damar bu. Buradan giden damar bulacağım şimdi. Şimdi oradan giden damar. Oradan giden damar. Böyle gidiyor. Şuradan bulacağım.
Oradan geçiyor.
Ha?
Oradan geçiyor, şırıltısı geliyor.
Şırıltı geliyor mu abi?
Geliyor.
Ben de bakacağım canım sıkıldı.
Taşa bak, koy kulağını taşa, şarıltı.
Nasıl gelir?
Tamam. Şimdi bir damar böyle geliyor. Bir damar böyle geliyor.
Orta şurası.
Orta şey noktası burası.
Ramazan abi şöyle bak.
O, o değil abi. Şu ikisi arası.
Tamam biliyorum böyle geniş ortası anladın mı?
Ha.
Ha geniş. Tamam.
O zaman e, şey olarsa bunu bu yapacaksın.
Evet.
Bunu tekrar bir ölçelim. Çünkü e, metresine ölçeceğim şimdi ben bunu.
Metre ölç bakalım.
Metreden ölçeceğim. Tekrar ölçeceğim. Metre ölçerken yukarı kalkıyor. Şimdi işte şurası kaç metre abi?
1, 2, 3, 5, 8. Ha?
Şuraya sayarsan 8.
Yok yok buradan say.
70 80.
Ölçüm burası.
Tamam.
6. Yani kaç?
7 7 7 70 metre.
7 mi? 7 ise 70 metredir. 6 ise 60 metredir. 10, san, 10 santim 1 metredir. <clears throat> 1 metre olursa 10 metredir. 6 metresi 60 metre. 7 metresi 70 metre. O kadar da kuyulaması var. En az %50'den fazla olacak kuyulaması.
Evet 70
Kaç?
%50'den fazla olacak.
Nasıl yani?
Yani e, 60 metre ise en az 100 metre kazdıracaksın.
Hmm.
Normalde 100 metre, 120, 130 kazsın daha iyi de en az 100 metre kazdıracaksın. Kuyulama ne kadar derin olursa zaten bir bu değildir bu. Şimdi bu 60 metrede derin var ya, su var ya, damar var ya. Ta bu 60 metreden aşağısı 70'de olacak damar, 80'de olacak, 90'da olacak. Daha başka bir damar daha olacak. Bir bu damar değil yani. Esas o damar altta damarlar daha yüksek. O damar bulduğun zaman işte böyle su kuyulama fazla olduğu zaman su yukarı çıkıyor. Çıktığı zaman atacaksın sondajı, suyu alacaksın. Şimdi burası 60 metre, 60 metre kazarsan yeterli su alamazsın. Su yine böyle kaynar gider.
İnsan hiç bilemezse elini koyar şöyle. Elin şu anda yanıyor da yanıyor. Şöyle koyar. Elin Avcının içine böyle serinlik, he, avcı içine soğukluk geliyor bak. Soğukluk geldiği zaman su vardır. Heh. Ama bak buraya koyalım. Tamam, şuraya koyalım bak yanmıyor gene. Buraya koyalım bak. Bekle. Ya burası daha çok yanıyor. Burası toprak kat bana.
Şimdi o ölçü değil yani.
O belli oluyor zaten.
O ölçüler 60 metre şey, bir şey olmaz.
Ver bana.
Şimdi burası sen şimdi kafanda nerede ev yapacaksan o konumunu yap. Yani e, orası mı iyi burası mı iyi? Kalabalık olarak.
Burası.
Burası mı iyi?
Hmm.
O zaman bu bölge evde o bölgeye bir yer yapacaksın.
Buraya.
Evi ben şu köşeye düşünüyorum.
Aa, o zaman çok iyi.
Çok iyi.
Yeter ki su olsun yani.
Su burada.
Ya su orada olsun onun hortumla gelir yani.
Ha, hiç önemli değil.
Hayır yok gerek şuraya yap daha iyi.
Evet.
Hı?
Şuraya.
Şimdi burası
Orası orası.